Bu gece de kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki açılımımız sevgili benim takipçim hem de özel danışanım Dilan dedi ki beni kim arayacak ve neden? Hani Dilan'a buradan selamlar. Tabii ki hemen yapıyorum. <laughs> Sizi kim arayacak? Neden? Ne amaçla arayacak? Ne amaçla iletişim kuracak? Şimdi ilk destede malahit var. Yeşil bir taş. Aslında bir maden malahit, bakır alaşımı oluşturuyor. Ve orada bir böyle peri tarotumuz var. İkinci destede de böyle bir ametist var. Orada da Beautiful Creatures Tarot, yani mor taş ya da yeşil taş olarak da odaklanabilirsiniz. Böyle iki deste arasında seçin bakalım. Harfler seçeceğiz. Özel kutumuzdan böyle bir işaretler seçeceğiz. Bakalım sizi kim arayacak? Neden? Ne sıfatla? Ne istekle? Ne niyetle? Evet, ben şimdi hemen malahiti seçenlerle başlıyorum. Bakalım sizi kim arayacak? Tılsım Kraliçesi, Kılıç Sekizlisi, İmparator, Kupa Üçlüsü. Şimdi bu desteği seçtiyseniz çok enteresan bir durum söz konusu. Öncelikle şunu söylemeliyim. Sizi iki kişi arayacak. İki önemli kişi. Bir tanesi bir kadın. Boğa, Başak, Oğlak enerjisi taşıyor. Bu bir arkadaşınız da olabilir. Eğer aklınızdaki kişinin hayatında birisi varsa ya da bu ileride anlatacağım kişinin evlilik, partner, ilişki gibi bir durumu varsa onun partneri sizi arayacak. Çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi bu kişi çok çalışkan ya da çok paraya değer veren, maddiyata çok değer veren bir insan, kadın olan kişi. Cömert, iyi giyinmeyi seviyor, pratik takılıyor. Bir çocukları olabilir eğer bu çift evliyse, ama olmak zorunda değil. Keza burada sizi arayacak kadın ailenizden, arkadaş çevrenizden birisi de olabilir. Yani sosyal çevrenizden tanıdığınız kişi. Eğer aklınızdaki kişi evli ya da ilişkisi yoksa, evli değilse, ilişkisi yoksa bu sizin çevrenizden Boğa, Başak, Oğlak enerjisi taşıyan, hatta iş ya da eğitim çevrenizden de olabilir birisi. Önce o konuşacak sizinle.
Hatta böyle ortak bir tanıdıksa, bu sizi arayacak kişiyle ortak bir tanıdık da olabilir. Sizi biraz yumuşatma amacı güdüyor. Ama sizi asıl arayacak kişi koç enerjisi taşıyan, Dilan sen bu desteği mi seçtin acaba? Bir eril enerji. <laughs> Dilan bu desteği seçtiysen aşağı yorum yaparsın. Çünkü bu kişi sizin engellediğiniz birisi, aranızda net bir şekilde kılıç sekizlisi koymuş, iletişim engelleri var. Bu kişiyle sizin aranızda ciddi özgüven problemleri oluşturmuş bu. Yani birbirinizi engelleme durumunuz olmuş. Kesinlikle geçmişten tanıdığınız birisi, en az 8 aylık bir tanışıklığınız var. Çok fazla mantık çalıştıran bir insan. Kendi işinin patronu olabilir sizi bu arayacak olan eril enerji. Ya da çok yüksek seviyede çalışıyor, bir yeri yönetiyor, yöneticilik gibi bir pozisyonu var bu insanın. Evlenip ayrılmış olabilir ya da nişanlanıp ayrılmış olabilir. Bir baba figürü veriyor. Yani ailesine babalık eden birisi olabilir. Ve sizinle eğlenmek istiyor. Sizinle buluşmak, görüşmek, bir yerlerde kutlamalar yapmak, bir şeyler içmek istiyor. Yani aranızdaki bu engeller artık kalksın istiyor. Bu niyetle arayacak sizi. Hatta üçüncü kişi de, yani bu sizi arayacak dişil enerji de bu sebeple arıyor olabilir. Veya bu kişi evliyse ya da ilişkisi varsa aranıza girmek için arıyor olabilir. Yani engel koymak için, durumunuzu engellemek için arıyor olabilir. Dikkat etmeniz lazım. Burada her iki senaryoda mümkün, durumunuza göre alın. Bakın tekrar ediyorum. Eğer bekar olduğundan emin olduğunuz birisi ise ortak bir tanıdık vasıtasıyla önce aracı olarak arattırıp ağzınızı yoklatacak. Çünkü bu kişi engelli sizde. Ya da sizin bir arkadaşınız önce sizi arayacak ve bu kişiyle ilgili bir konuşma geçecek aranızda. Ondan sonrasında bu eril enerji arayacak sizi, koç enerjisi taşıyan kişi. Koç burcu olmak zorunda değil, bakın bu enerjiyi taşıyor. Çok mantık yürüten bir insan, hatta sizi aramadan önce bayağı bir planlama yapacak. Hani ne yapacak, ne konuşulacak, nasıl ilerleyecek. Çok şüpheci bir insan. Hatta o yüzden bir başkasıyla sizi arattırıp ağız arattırabilir. Ama burada her ne olacaksa bu arama olumlu geçecek. Şöyle söyleyeyim. Ama dikkat edin, özellikle de evli ya da ilişkisi olan birisi ise bu kişi sizi ilişkide üçüncü kişi yapmak istiyor.
Ve eş ya da partner sizi arayacaksa çok dikkat edin. Gerçekten doğruyu söylüyor olabilir. Yani hala ilişkileri bitmemiş, sürüyor olabilir. Hatta belki de sizi soğutmak için işte bebek bekliyoruz, hamileyim gibi bir haber de verebilir. Yani burada her iki durum da var. Eğer böyle bir haber alırsanız bu eril enerjiyi arayan eril enerjiye çok dikkat edin. Çünkü sizi kazanmak için çok stratejik ilerliyor bu insan. Ve hani doğruları söylemiyor olabilir. Şüpheci yaklaşın onun söylediklerine. Ama bekarsa çok güzel haberler alacaksınız. Aldığınız haberleri kutluyorsunuz siz. Yani onun araması oluyor. Siz 3 kişi böyle bir yemeğe çıkabilirsiniz arkadaşlarınızla, bir içmeye çıkabilirsiniz. Gerçekten onun aramasının üzerine akabine siz böyle akabinde kutlama yapacaksınız. Yani bir şeyleri kutluyorsunuz. Bir şeyleri artık hani böyle oh aradı rahatladım diyorsunuz. Böyle bir arama geliyor size. Ve bu kişi çok karizmatik bir insan, çok çekici bir insan, çok otoriter bir insan. Yani tam bir Kadir İnanır vibe'ı veriyor bu insan böyle. Ama dediğim gibi bir partneri varsa ona da dikkat edin. Çünkü bu partner çok paracı da bir insan. Yani arayan kişi partneri ise sizi dikkat edin. Yani sizi iki kişi arayacak. Birisi bir eril enerji, birlikte olmak istediği için engelli bir insan. Birisi de onun partneri veya sizin bir ortak arkadaşınız olabilir. Burada özellikle de sanki sizi arayacak kişilerden bir tanesi sizi kaybettiğini düşünüyor. Bu eril enerji olan sizi çok düşünüyor. Hep aklındasınız ama sizi kaybettiğini düşünüyor. Çünkü engelli olabilirsiniz ya da sizi engellemiş olabilirsiniz. Ailenizden de sizi arayacak bir insan var. Maddi sorunlar ve sıkıntılar çekiyor bu insan. O yüzden sürekli aklına geliyorsunuz, sizi arayacak, bilginiz olsun. Kaç tane kişi gördük ya? Neredeyse telefon hattınızın şeyini göreceğiz artık. Detayını. Burada bazı gerçekler ortaya çıkacak. Bakın siz yeni bir arkadaş çevresine de gireceksiniz. Yeni insanlar da sizin telefonunuzu çok meşgul edecek şu sıralar. Yapacağınız bu bağlantılar sizin için çok iyi. Ama aslında sizi arayacak olan asıl kişi, eril enerji olan kişi bazı gerçekleri, artık duyguları ile ilgili gerçekleri ya da diğer kişi varsa aranızda üçüncü kişiyle ilgili gerçekleri size anlatmayı deneyecek.
Evet, bir insan, bu eril enerji olan kişi sizinle ilgili çok büyük keder ve elem içerisinde. Çünkü aranızda aslında sadakat ve güven varmış. Bunu fark edecek ve iletişim kurma isteği içerisine girecek. Ama çok kararsız. Yani hani bu iletişimi nasıl kursun? Bu yönde ciddi kararsızlıkları var. Önce özgüvene gelmeyi bekliyor. Yani kendini sevmeyi bekliyor. Çünkü siz onun egosunu biraz kırmış olabilirsiniz. O da şu anda hani kendini size çekici göstermek için özgüvenini o yerlerden toparlamaya çalışıyor. Bir liderlik edip hani bu iş nasıl yapılır, arama nasıl yapılır, bir insan nasıl tavlanır, bir insan nasıl işte partner haline dönüştürülür? Bunu başarıp size de gösteriş yapmak istiyor. Bak seni böyle tavladım, seni böyle aradım. İşte seni böyle kazandım. Ama hani bunu nasıl yapacağı yönünden çok kararsız. O yüzden hatta işte dediğim gibi ortak bir arkadaştan da belki vesile alacak, akıl alacak olabilir. Yeni bir başlangıç yapmak niyetiyle arayacak bu kişi sizi. Bizi ikimizi de yeni bir başlangıç bekliyor. Gel birbirimize sarılalım, hayallerimizi tutkuyla yaşayalım falan diyebilirmiş. Evet, çok büyük bir tutku veriyor ama sizi kıskanan çok büyük bir dişil enerji var. Yani bu desteği seçtiyseniz sizin aranızda aracılık edecek olan kişi dahi bu kişiyi kıskanıyor olabilir ya da sizi kıskanıyor olabilir. Çok dikkat edin. Ve burada sonbahara kadar bu güzel gelişme, yani 8 ay içerisinde bu güzel gelişme gerçekleşecek pek çoğunuz için. Koç burcu dönemini çok fazla veriyor. 21 Mart 21 Nisan arasında bu durum gerçekleşebilir en yakın tarihte. Ama dediğim gibi çok kıskanılacaksınız. Çok büyük nazara göze gelebilirsiniz. Dikkat edin. Bir de bu kişi aslında bu arayan eril enerji sizi çok kıskanıyor. Hatta hayatına başkalarını almayı denemiş olabilir geçtiğimiz sonbaharda ama bir tek size karşı tutkusu var bu kadar fazla. O yüzden arayacak. Ya da aranızda bir üçüncü kişi varsa, yani sizi arayacak kişi onun partneri veya eşi ise çok kıskanıyor. Çünkü size karşı büyük bir tutkusu olduğunu biliyor aklınızdaki bu arayacak olan kişinin. Ve burada finansal kayıpları var bu insanın birazcık. Bununla ilgili sorunları varmış. Bu sorunları zamanla aşmış bu eril enerji kişisi. Size çok büyük bir aşk mesajıyla gelecek. Yani biz bence seninle tekrar başlarsak çok uyumlu oluruz ya da böyle sürdürelim diyecek. Ben almam gereken dersleri aldım diyecek ve size gelen bu aramadan sonra siz hayatınızın en mutlu, en unutulmaz günlerinden birini yaşayacaksınız bu insanla, bilginiz olsun. Çok güzel çıktı. Hemen bakalım, harflere bakalım. Ben E harfini çok görüyorum. E harfi. Kartlarda E harfini çok görüyorum.
Şimdi S, N, V, F, A, R, R, U, M, G, D, Z harfleri adında, soyadında veya yaşadığı şehirde bulunabilir. Sanki burada biraz Adana yazıyor. Adana yazıyor. Belki Manisa, Sivas olabilir. Bilmiyorum. Buradan çıkarın. Sanki Gaziantep, Antep, bilmiyorum. Buradan çıkarın. Şimdi Oğlak enerjisi attı. Yine toprak grubundan söz etmiştik zaten. Koç enerjisi yine geldi. Bu koç gibi bir insan bu kişi. Belli yani. Şimdilik yapmıyorum diyor bu insan. Çok inatçı birisi. Şimdilik yapmıyorum diyor. Hatta ayı gibi kaba davranmış ama bu insan size bir jestle gelecek. Bazılarınız için bu müzik, nota, hatta şarkı göndermek ya da müzikli bir mekana gidip eğlenmek olabilir. Bazılarınız için güzel bir jest, ayıcık, çiçek, işte çikolata, jelibon vesaire gibi bir hediye olabilir. Aniden gelişen bir durgunluk olmuş. Bu kişi baltayla keser gibi aranızdaki her şeyi kesmiş ama aranızdaki bağlantı korunuyor. Fakat siz çok takip ediliyorsunuz ve göze geliyorsunuz. Mutlaka bu iş için biraz korunma çalışmaları yapmalısınız. Aklınızda bulunsun. Siyah enerji, nazar, negatiflikten korunmak için çalışmalar yapın. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen gelelim 2'ye. Bakalım ikinci destemiz bize neler söyleyecek. Nereden baksanız burada bir kişi aileden olmak üzere 2-3 kişilik arama var size. Önemli. Şimdi gelelim Ametist. Beautiful Creatures Tarot'u seçenler hoş geldiniz. Bakalım. Değnek dokuzusu, tılsım üçlüsü, tılsım ası ve değnek şövalyesi. Kova, terazi, ikizler ya da çok pardon, Koç, aslan, yay, ateş grubu ya da boğa, başak, oğlak enerjisi taşıyan Bir insandan tutku dolu bir arama gelecek size. Şimdi bu kişiyle ne olduysa, şimdi sizin bu kişiyle tanışıklığınız yepyeni olabilir. Çok hızlı bir şekilde hayatınıza girmiş olabilir. Bazılarınız içinse 1 ila 3 yıldır tanıyor olabilirsiniz bu kişiyi, bilginiz olsun. Her iki opsiyon da var. Yeni tanışıklık ya da 1 ila 3 yıllık bir zaten tanışmış olma sürecinden bahsediyor. Şimdi bu kişiyle tanışmanız iş, para konuları, banka ya da sosyal cemiyet, yani işle ilgili cemiyet, kuruluşlar, işte bununla ilgili durumlarla alakalı olmuş olabilir. Ya da bir yerden bir yere seyahat ederken organizasyon vesilesiyle, yani ya bir organizasyon ya iş ya da seyahat vesilesiyle tanıştığınız bir insan olabilir. Biraz tipi de belli bu insanın. Kumral, koyu kumral, açık kumral gibi birisi bu kişi. Kadınsa uzun saçları var. Erkekse de biraz saçlarını normalden uzun tutuyor ya da kirli sakal bırakıyor olabilir. Şimdi bu kişiyle sizin aranızda daha önceki görüşmede çok net bir iletişim sorunu olmuş ya da bir inatlaşma olmuş. Yani konuşmanın kesilmesi biraz kafanıza taş atar gibi birbirinize laf atmanızdan dolayı olmuş olabilir. Ve bu kişiyle aranızdaki enerji tükenmiş ama bu kişinin size olan tutkusu bitmemiş. Biraz şu anda cesaret eksikliği hissediyor ama tekrardan arayacak sizi. Burada 9 haftalık bir süreç veriyor. 2,5 aylık bir süreç yaklaşık. Ama bazılarınız için uzayabilir. Sizi bu süreçte arayacak ve size sanki tutkularından da bahsedecek. Aynı zamanda bu insanla yakınlığınıza bağlı olarak şöyle bir şey diyecek. Şimdi eğer sadece iş anlamında görüşüyorsanız, çok samimi değilseniz, işle ilgili bir ortaklık ya da sizi işle ilgili bir organizasyona çağırma gibi bir şey teklif edebilir. Parayla ilgili bir mevzudan bahsedebilir. Ortak ya da şöyle de bir mevzu olabilir. Eğer yakınsanız, fiziksel yakınlık kuruluyorsa gel seninle bir yerlere kaçalım, gezelim, ben seninle bir yerlere gitmek istiyorum. Gezmek, eğlenmek istiyorum, bir yerlere hafta sonu kaçamağı yapalım gibi bir şey söyleyebilir. Bu insan çok cesur, atak ve atletik bir yapısı var. Vücudu çok çevik. Hatta sporla uğraşıyor, sporla çok ilgileniyor olabilir.
Toprak işleriyle uğraşıyor olabilir. Banka, finans sektörüyle ya da zirai işlerle uğraşıyor olabilir. Yine nakliye, taşımacılık, seyahat sektörü, eğlence sektörüyle ilgili bir işi olabilir. Biraz böyle cemiyet ya da kuruluşlara üye olma durumu var bu insanın. Sivil toplum kuruluşlarına üye ya da onlar için çalışıyor olabilir. Kendi işiyle ilgili belli gruplara, örgütlere üye olabilir. Böyle bir insan ama çok tutku dolu. Yani size zaten yapacağı aramanın da temelinde sizi arzulaması olacak. Aslında iş bahane etse dahi bilin ki bu insan sizi çok arzuladığı için arıyor yani. Ve hatta eğer ki kendi numarasından aramaya cesaret edemezse üçüncü bir ya da ikinci bir numaradan arayacak. Yani iş yerinden arayabilir, sabit bir telefondan arayabilir, kendi numarasından aramayabilir, bilginiz olsun. Hani böyle böyle durumlar var. Bu kişinin yakın zamanda bir sağlık sorunu geçirmiş olma ihtimali var, fiziksel ya da ruhsal ya da ailesinde, yakın çevresinde bir sağlık sorunu yaşanmış olabilir. Kafayla ilgili bir hastalık ya da kafayla ilgili bir darbe almış ya da gerçekten psikolojik bir rahatsızlık geçirmiş olabilir, bilginiz olsun. Bazıları için yatış ya da hastanede yatış durumu gerçekleşmiş olabilir. Sizin çevrenizde de sizi ailenizden birisi arayabilir. Gerçekten bir sağlık sorunu ile ilgili gel diyebilirler. Öyle de bir arama gelebilecek olabilir size. Yalnız birisi arayacak sizi. Yani hayatında birisi yok bu insanın. Bir önceki deste gibi birisi değil. Hatta yaşı daha genç olabilir. Yani böyle 18-30 yaş arası, 30-35 yaş arası bir insan olabilir. Orta çağlarda en fazla. Ve çok yalnız. Hani hayatta gerçekten hatta yalnızlığın o kadar dibine vurmuş ki hayatta yalnız olmanın artık normal olduğunu düşünmeye başlamış. Çünkü eskiden belki yalnızlığından dolayı çok sıkılıyordu ya da zorluklar çekiyordu. Net bir karar alıp araması gerektiğinin farkında. Belki de bu kararı alıp arayacak sizi. Yani artık sizinle ilgili, evet bakın aile kurmak istediği için, gelecekle ilgili net bir karar alabildiği için arayacak.
Bu kişinin geçmişte ailevi sorunları da varmış sanki. Şu an diyor ki artık geçmişe dönemeyiz. Anda kalalım. Hani sizi aradığında sanki size şey teklifinde bulunacak. Artık anı yaşayalım, günümüzün tadını çıkaralım falan gibi bir teklifte bulunacak. Çok flörtöz ve oyuncu bir insan. Siz bu kişiye çok güvenmiyorsunuz. Hatta aranızdakinin sadece tutku olduğunu, çekim olduğunu falan düşünüyor olabilirsiniz. Fiziksel çekim sayıyor olabilirsiniz ama aslında çok romantik ve genç bir enerji yansıtıyor. Bu insanla sizin aranızda bir yalan durumu olmuş olabilir. Yani ya siz ya o, ondan dolayı birbirinizi kaybettiğinizi ya da bittiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu kişi sürekli sizinle ilgili hatıraları hatırlıyor ve geçmişe özlem duyuyor. Aradığında da romantik dakikalar yaşamak istediğini anlayacaksınız. Eros'un oku beni vurdu diyebilir. <laughs> Evet, aradığında aslında size olan ilgisinden bahsedecek. Yani sanki diyecek ki sen hiç fark etmiyorsun çünkü talibin çoktur. Sen çok güzelsin ya da çok yakışıklısın ama ben de aslında seninle bir şeyler yapmak istiyorum ya da seninle görüşmek istiyorum gibi bir mesaj gönderecek. Hatta bu insan aramadan önce yazılı bir mesaj gönderebilir. Ya da gerçekten bir mektup, davet gönderebilir. Çok şaşıracaksınız bu insanın teklifine. Önce yazılı gelecek sanki, sonra arayacak. Evet, sizin doğum gününüz ya da onun doğum günü, en yakın doğum günü kiminse bu teklif o dönemde gelebilir. Hatta o dönemde size güzel bir hediye ya da çiçek de gelebilir bu insandan. Bu kişi çok yakışıklı ya da güzel bir insan. Öncelikle onu söylemeliyim. Yani dış görünüşü bariz çok güzel. Kızıl da olabilir saçları. Kadınsa özellikle kızıl detayı veriyor. Erkekse kumral veriyor. Kadınsa kızıl veya sarışın olma ihtimali de var. Biraz böyle güzel bir, sanki bu kişiyi siz dilek olarak dilemişsiniz. Belki de işte 1 ila 3 yıldır tanıyorsunuz ama bir türlü olmamış. Bu kişinin özgürleşmesi gereken bazı ailevi durumları olmuş olabilir. Artık bunlardan özgürleşecek. Çok güzel bir parfümü ya da kokusu var bu insanın. Ve sizin aklınızda en bariz kalan şeylerden bir tanesi güzelliği ya da yakışıklılığı, görselliği ve kokusu olmuş olabilir. Sağlıklı yaşamaya çok düşkün bir insan. Siz ona nasıl aşık olduğunuzu anlayamamışsınız. O da size nasıl aşık olduğunu anlayamamış olabilir. Biraz böyle kendini anlayamadığı durumların içinde bulmuş. O yüzden sizi ertelemiş bir insanı veriyor. Mart'la Mayıs arasında pek çoğunuzda bu iletişim gerçekleşebilir. Ve bu iletişim geldikten sonra siz çok mutlu zamanlara geçeceksiniz birlikte.
Şimdi K, E, S, G, Ü, B, Y, J, S, F harfleri olabilir. Buradan Güneyliler mesela, güneyde bir yerde olabilir. Bu insan güneyde yaşıyor olabilir. Yurt dışında yaşıyor olabilir. Şimdi bu insanla aranızda gerçekten şifalanması gereken bir durum var. Ya onun sağlık sorunu olmuş ya sizin bir yakınınızın sağlık sorunu olmuş. Yani gerçekten bir şeylerin şifalanması gerekiyormuş. Yani o dönemde, tanıştığınız dönemde bu insan yapamamış bazı şeyleri. Ama zaten ilk görüşte aşkmış sizinkisi. Onu anlatıyor. Çok şık giyinen bir insan, çok size verici davranacak. Hani gerçekten bolluk, bereket içinde olacaksınız. Başak ve Boğa enerjisini tekrar burada verdi. Sanki hani bu insanın birazcık şey durumu da var. Hayatında sizi istemeyen ya da size karşı olan insanlar olabilir ve bunun da şifalanması gerekmiş olabilir. Aklınızda bulunsun. Yani bu zamana kadar belki de işte sizi istemeyen bazı aile üyeleri vardı ya da size, yani sizi tanımasa dahi onun hayatına birisinin girmesini istemeyen insanlar vardı. Şu anda bu şifalanmış. Ondan dolayı bu kişi sizi arayacak. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.